Merhaba arkadaşlar, bugün Samsun Çamlık tatil evlerinden birindeyiz. Şu anda evin sahibi Ziya Cengiz'e doğru gidiyoruz. Bir kapıyı çalalım.
Merhaba, hoş geldiniz evime.
Hoş bulduk.
Size şimdi evimi tanıtacağım arkadaşlar.
Nasılsınız Ziya Bey?
Yani idare eder. Pek de iyi sayılmaz. <laughs> Arkadaşlar bu duvar şeydi, köpüklü sıva var. Burada bir tane yatak var. Benim değil bu yatak. Burada bir tane koltuğumuz var. Sonra bir tane şey mutfak var burada.
Evet, tüpümüz. Şu anda ocağımız bulunmakta.
Tüpümüz var, buzdolabımız var, ocağımız var. Sonra burada mutfak gereçleri var. Burada tuvalet, banyo, klozet.
Evet, şömine oda galiba.
Şömine ne oğlum bu şey, şu sıcak su şeysi ısındık biz. Burada bir tane fan var, kışın ortasında çalıştırıyor.
Evet, şu anda televizyonlarımız var. İki televizyon.
Sonra burada yatağımız var.
Evet, diğerler fayans.
Yerler. Sonra perde.
Evet, dolabımız var. Nevresim.
Önümüzdeki dört ay boyunca hiç açılmayacak.
Avro. Evet.
Sonra çekmeceler var. Bunlar kulpu yok. Açılmıyor. Harbi niye açılmıyor bunlar? Ee,
Evet, yastığımız yine burada.
orada üç tane daha yastık var. Ben dört yastıktan aşağı yatamam. Şuraya bir tane tahta kesip koyacağız.
Evet, beğendiniz mi evinizi?
Be beğenmek zorundayız yani. Beğenmeme gibi bir şansımız yok.
Peki bir artı yönleriyle eksi yönlerini bize söyler misiniz?
Kardeşim eksi yönü burada donacağız. Her yer fayans. Her yer fayans. Kışın burada kalınmaz. Tatil evi çünkü bura. Biz de Kasım ayındayız. Sonra iyi suyu çalışıyor. Burada sıcak su yok. Sonra sıcak su yok muslukta. Eksi bir. Tuvalet, banyo idare eder. Koltuğa daha oturmadım. O da idare eder. Sonra şurada yatak var. Buraya birini bulacağız. Artık zor durumda kalan bir sokakta falan kalan biri olursa gelsin yatsın. Yatağa hiç uzanmadım.
Tim taş gibi. Yatak taş gibi. İlkel şartlarda yaşam.
Şu an gördüğünüz gibi yani yağmur aktığında buralarda hep leke kalmış. Büyük ihtimalle su sızdırıyor.
Çorabımın altını da çek. Kapıdan girerken kapının girişinde ıslandı çorap.
Evet, kapının oraya falan da macun çekmemiz lazım.
Yani. Macun çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Onun dışında yatak fena değil, iyi ama üşüyeceğim gece. Bir battaniye falan ayarlayacağız artık. Bu pikeyle ben bu gece donacağım büyük ihtimal. Bakalım.
Evet, tatil evimiz böyle. İnşallah sorunsuz iki ayımızı geçiririz.
Umarım.
Şu anda içerinin tanıtımını yaptık. Şu an dışarının tanıtımını yapacağız. Evet.
Evet arkadaşlar merhaba. İçeriği gördünüz. Dışarı bir tık daha sıcak. İçeriye göre.
Evet, şu küçük bir balkonumuz var. Şöyle bir küçük bir hobi bahçemiz var.
Şöyle hobi bahçemiz var şurada. Adını bilmiyorum, neyse çiçek. Çiçeği göster abi. Çiçek önemli değil. Bura sağlı sollu bloklarımız falan filan var. Ben bir numaradayım. Her zamanki gibi. Bir numarayım. Böyle yani bura. Çöp neyim atmışlar. Kış mevsimi yaklaştığı için buralar biliyorsun.
Evet, şurada kafemiz var bir tane.
Mezlok var, bir tane kafemiz var. Öyle yani.
Evet, sahilde şurada gördüğünüz gibi. Yani sahile de bayağı yakın ama sonbahar mevsimi olduğu için şu anda kapandı. Bayağı yakın yani. Yazın gelin buraları görün.
Samsun Çamlık Tatil Köyü Plaj Kafe. Buraya gelin.
Hepinizi bekleriz.